Ben tüm Muslera'yı seçiyordum aşağıda.
Bak çok güzel bir tur oldu gençler.
Hadi bakayım. Gel gel.
Beğenmeyi unutmayın bak.
Gel gel.
Bak.
Bu arada. <laughs>
Sese doğru yepis yeni bir PES yirmi bir PESDRAFT'a doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Burak var. Hoppala cuppala biliyorsunuz Galatasaray Beşiktaş derbisi var ve biz de Beşiktaş Galatasaray Galatasaray Beşiktaş derbisini karmasını yapacağız. Şimdi Galatasaray seç oradan. Süper ötesi bir beğeni bekliyoruz sizden. Galatasaray Beşiktaş derbisi karması. Derbinin sonucu sizce ne olur gençler? Yorumlara yazın. Dur, bunu okey diyeceğiz direkt herhalde.
Başka Beşiktaş Galatasaray alamıyor mu?
Yok, seçemiyorsun. Bunu okey diyeceğiz. Sen de okey diyeceksin. Ve takas turlarını üç yapıyoruz. Süper ötesi beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Abone olmayanlar var orada hala. Abone de olun ve benim takım geliyor. Tekrar söylüyorum, Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın karması geliyor. Karması tabii ki kadrolar eski gençler. PES yirmi birde oynuyoruz biliyorsunuz. Ve işte oğlum seninkiler neydi? Be en iyi benimkiler geliyor. Ben Galatasaray'ı seçtim. Ve Feghouli, Ljajic ve Josef de Souza. Bunun üçü de bizde yok.
Hadi bakalım.
<laughs> Herhalde. Ve Beşiktaş'ın en iyi üçü geliyor.
Kaleci geldi ya. Nere?
Muslera, no! Radamel Falcao, Vida.
Ee,
Oğlum sana çok güzel isimler geldi.
e, alacağım birini birazdan.
Alacağım tabii, üçünü birden alacağım.
<laughs>
Ve takas turları başlıyor.
Ya.
Ee. Kimi alırız?
Lan.
Kimi alırız? Hemen bir bakıyoruz sevgili Galatasaray'dan. Hemen seçimimizi yaptık. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Evet.
Ha.
Bakalım Burak neyi seçiyormuş.
Aa, bir dakika bir dakika.
Bakalım ama hep beraber bakalım değil mi?
<laughs>
<laughs> Ve Burak seçti. Koruyacağımız oyuncu. Bakıyoruz. Burak herkesi almış olabilir.
Ben ben Beşiktaş'tım değil mi? Ha.
E, ya senin kadro şeyin Beşiktaş işte. Formanla logon Beşiktaş. Ve ve koruduk bakalım.
Beynim yandı ya.
Evet. İstenmeyen tüy seçtim ben. Ve geliyor.
Ben yanlış bir şey yaptım şimdi anlayacaksınız.
Feghouli mi?
Tabii.
Muslera'yı korudun mu?
Bilemeyeceğim. Lan.
Yes baby.
Kaleci gitti.
Öpücük. Gel Muslera. Sese doğru gel Muslera. Adamsın.
Ee?
Muslera, ben korudum Feghouli'yi. <laughs> İkinci tur. İkinci tur. Güzel, Muslera'mızı aldık. Beşiktaş'tan. Seç baba seç. Seç baba seç. Ran, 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 ran. Gençler beğenmeyi unutmayın. Bak izliyorsunuz izliyorsunuz boş geçiyorsunuz. Aşağıdan bir beğen tuşuna basın ya. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi o da seçti. Koruyacağımız oyuncu. Ee, sen niye gülüp duruyorsun ya?
<laughs>
Bu niye gülüp durur? He, koruyacağımız oyuncuyu da seçtik. Sen niye gülüyorsun oğlum?
Şimdi anlayacaksın. <laughs> Ee, e ben ha, bu ne?
Bir şey yanlış mı yaptık? Ne oldu?
İstenmeyen tüy mü?
İstenmeyen tüy.
Al ya gitsin ya.
İstenmeyen tüyü de ve geliyor ikinci tur. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zaman.
<laughs> Ben korudum bu arada Falcao'yu. <laughs> Evet.
Hayır.
Sen de Muslera'yı korudun korudun.
Ben bu, yok korumadım.
Korudun, net korudun bu arada.
Korumadım. Feghouli'yi korudum ben ya.
<laughs> Benim olan bende kalır.
Ya böyle bir şey yok ya. Deminden şimdiye geldik ya.
<laughs>
Ama olmadı ki ya. Pekala o zaman.
Bak bir daha dokunma kalecime.
<laughs> Tamam. Bu, gençler son tur.
Kalecime.
Aldık. Hadi bakayım. Şimdi koruyacağımız oyuncu. Dikkatli olmamız lazım. Ben koruyacağım oyuncuyu seçtim. İnşallah bugün seçecek koruyacağı oyuncu.
<laughs>
Abi bizim takas turları niye böyle oluyor ya? İstenmeyen tüy seçtim. Çok güzel bir tur oldu bu. Bak.
Ulan az kalsın istenmeyen tüm Muslera'yı seçiyordum aşağıda.
Bak çok güzel bir tur oldu gençler.
Hadi bakayım. Gel gel.
Beğenmeyi unutmayın bak.
Gel gel.
Bak.
Bu arada <laughs>
Bu ne lan?
verir, verir miyim Muslera'yı sana?
Ya bu ne ya?
<laughs> Verir miyim Muslera'yı?
Ya aga.
Ee, kimse kimseden bir şey alamadı değil mi şimdi?
Bu ne oğlum? Demin, deminden şimdiye geldik, hiç video başlamamış gibi. Ve gençler üç, iki, bir ve işte bizim kadro. Abubakar, Onyekuru, Feghouli, Arda Turan'a jübile yaptırıyoruz ve rakip Beşiktaş'tan Radamel Falcao, Ryan Babel, Gökhan Töre. Vallahi senin takım daha güzel oldu ya. Muslera da sende zaten. Biz bittik oğlum ya. Ve hemen hemen gençler buradan başlama vuruşu diyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Gerçek derbinin, gerçek maçın skoru sizce ne olur? beş Kasım'da biliyorsunuz maç Galatasaray-Beşiktaş derbisi ve e, Galatasaray'da şu anda Okan Buruk var ve Beşiktaş'ın yeni taze hocası sevgili, yani taze demek de şey olur da yeni geldi yani, Şenol Güneş. Bakalım neler olacak. Yazın skor sonuçlarınızı, tahminlerinizi. Galatasaray-Beşiktaş maçı az sonra başlayacak değerli futbol severler. Ve işte oyuncular tünelde, tünelden görüntüler umurumuzda bile değil. Direkt maça geç diyoruz çünkü. Abubakar veriyor, mücadele başladı. Daylan verdi Abubakar. Arda Turan. Arda senden goller bekliyoruz Arda. Oğlum o ne? Pres. Baskı pres. Gökhan Töre aldık onu içeriye. Cıkır cıkır ötsün diye. Etebo verdi. Dorukan. Dorukan'ın pası bizde kaldı güzel. Şimdi müthiş bir kötü bir pas. Daylan aferin sana. Luyindama. Verdi pasını şimdi Onyekuru. Onyekuru. Güzel bir pas.
Lan.
Arda'nın pası. Tekrar Arda'ya bir pas. Arda! Kaleci Muslera'yı nasıl geçeceğiz? Şuraya çekecek, çekmedi. Buraya çekecek, çekmedi.
Lan Babel. Babel.
Aldık onu içeriye.
Hocam. Hocam. Dirsek atıyor bak, dirsek atıyor bak.
Yedlin'e bak. Yedlin'e bak, Yedlin'e. Hocam kırmızı!
Dirsek atıyor hocam. Hocam dirsek atıyor, öyle bir şey yok.
Yapıştır. Kırmızı hocam, hocam kırmızı hocam. Ne sarısı ya Allah için.
Bak bak vuruyor, bak vuruyor, bak vuruyor.
Arkadan müdahale. Bu futbol futbolun kitabında bu. Abi bu ne adamın Aşil tendonuna.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Senin diyor gözüne gözlük diyor. Gözüne diyor gözlük diyor.
Gözüne gözlük vuruyor, vuruyor, dirseğiyle vuruyor.
Surata bak nasıl kızmış. Ben kaç metre burası?
Pembe saçlı Babel.
Dikkatle izler miyiz?
Çıkış takımı.
Dakikalar on iki. Henüz gol yok. Abubakar nostalji kadrosuyla oynuyoruz resmen.
Hocam, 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 hocam.
Topa. Hocam topa ama ya yeter ya.
Refri, ref, ref.
Ne bu ya?
Bizde kim var ölü yaprak yapan?
Var mı?
Bilmiyorum, bakacağız.
La Ljajic yapıyor galiba.
Vallahi mi yapıyorum? Deneyelim bakalım.
Evet, Ljajic yapar.
O zaman dur.
I am the king and will not be.
Ay yaptı hakikaten.
Ljajic'im var abi.
Ay El Abdelleyu. El Abdelleyu.
Ee,
Köşe vuruşu, rakip şapşırdı. Köşe vuruşunda gol nasıl atılır diyoruz. Ve rakibe adeta bir futbol dersi veriyoruz. Bakın kim vuruyor kafayı, bakın. Ay şaka mısın be, prosuyum bunların. Arda Turan jubile yapıyor Arda Turan. Arda kaptan. Ve Allah'ım diyor şükürler olsun diyor. Ya Rabbim diyor gol attım diyor.
kafanı, kafanı devir.
altmış altı numaralı formasıyla. Arda! Arda! Arda Turan! İşte Beşiktaş böyle üzgün, Galatasaray böyle mutlu. Affetmem köşe vuruşlarını kardeşim.
Ya hayatında kaç kere kornerden kafayla gol atmış ya.
Nice. Hayatında kaç... Ya bir ilerle ya. Bakar mısınız nereden kafayı sokuyor? Tam Arda kafası bu, biliyor musun? Arda'nın kafası böyle böyle. Böyle böyle gidiyor. İşte Arda Turan. Baba hareketlere bak. Baba baba baba. Baba baba. Diye bir soktu o kafayı. Kaleci Muslera'ya adeta nazire yapıyor ve bir sıfır öndeyiz. Allahu Ekber geldik. Luyindama alırsın onu artık.
Hocam oha!
Güzel. Ama artık sen çok ağlıyorsun. Sen ama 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 çok ağlıyorsun sen.
Araya aldılar adamı.
Arda pasa bak. Oraya değil lan, yanıma ya.
Bir daha var ya.
Yanıma attım ben. Day aldık onu Ljajic. Aldık ve geri verdik. Ljajic savaş onunla çocuğum. Daylan. Ryan Babel. Daylan'ın önünden geçti. Aldım onu için. Bir şey yapmadım hocam.
Bak hocam ama yeter be.
Hocam bir şey yapmadım.
Yeter be.
Aldım onu. Hayır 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 hayır. Lan lan lan. Lan ne oluyor?
Saracchi.
Yedim.
Ne oldu hocam?
Güzel. Hocam faulümü çal adam. Ljajic. Çok iyi değil mi?
Bir daha aldım bir daha.
Oy. Hadi be.
Helal bir daha.
Aldım Feghouli. Aa, ayağımın altından geçti. Ljajic şimdi alamadı topu. Falcao. Radamel Falcao. Sakatlayın onu, hemen yatar yere.
Hocam.
Kaleci.
Hocam.
Neyi izliyorsun? Hayır.
Vay Babel.
Hayır. Kim o kendini feda eden yiğit gelsin yanıma.
Oha. <laughs> yirmi üç numara.
Seni tanımak istiyorum yirmi üç numara. Köşe vuruşu ilk yarıda artık son saniyeler.
Bak nasıl gol atılır izle köşe vuruşunu.
Ya iyi, sen bunu at, iki gol yerine geçireceğim.
Öyle atılmaz. Tamam bak.
Sen bunu at. Tamam mı?
Öyle atılmaz, böyle atılır bak izle.
İki gol yerine geçireceğim. Evet. Evet. Aha. Olmaz ha o.
Ömer ah be.
<laughs>
Ulan giriyor daha.
Ve işte istatistikler ilk yarıda tekrar hatırlatalım. Gerçek maçın, gerçek derbinin skoru ne olur bakalım, tahmin edebilecek misiniz? Yazın yorumlara gençler.
Hoppa.
Kandım, çok kandım şu an. Gerçekten bakkala gittim hatta. Pazara falan gittim o hareketten sonra. Arda.
Ya Ömer ya. Bu adam Beşiktaş'ta.
Arda nefis pas. Ljajic şimdi Arda'yı görecek. Lan oğlum niye Ar... Eyvah. Yok öyle bir dünya.
Lan Ömer! Lan Fatih'e bak ya.
Muslera'ya nazire yapıyor. Falcao'nun müthiş vuruşu. Kalecinin eldivenlerinde patladı. Gökhan Töre çeyrek daireye bıraktı topu, içeri yaptı. Ortayı şimdi orada Ljajic dikkatli ama Etebo'nun önüne düştü. Ljajic dikkatli. Etebo vurdu. Ljajic'e çarpıyor. Feghouli şimdi topa doğru koşuyor. Çeyrek daireye doğru Feghouli verdi. Köşe vuruşu mu out mu diye bakıyoruz.
Korner.
Ve hakem Orta hakem. Eskiden orta hakem vardı, yan hakem vardı. Şimdi hakemler ve yardımcıları var.
Saraçe. Saraçe.
Öyle bir dünya.
Yaptı peki.
Aa!
Saraçe.
Ay kaleci ne yapıyorsun?
Oh be abi be. Arda'yı pazara gönderdi yalnız ha.
Vallahi var ya Arda böyle zıpladı böyle. Gökhan Töre çeyrek daireye bıraktı yine topu, fotoğrafçılara poz veriyor şu anda.
Tren yapalım.
Tren yapın bakalım.
<laughs>
Tüm herkes tren yapsın Gökhan Töre ama Luyindama diyor ki sizin treninize diyor. Başlarım diyor. Daylan pas verecek şuraya doğru. O da şuraya doğru pas verecek. Hepsini biliyorum. Abubakar. Onyekuru. Aldım onu. Çocuklar basar mısınız şu topa? Çocuklar basın artık şu topa ya.
Artık girsin be. Artık girsin be.
Ya ama biraz bu nasıl dokunamıyor bu topa kardeşim ya?
Ryan Babel. Ryan Babel. Pembe kafa. Vursana. Lan! Lan!
<laughs>
<laughs>
Ay!
Lan!
Aa, hayır lan iteleyin.
Şişir.
Ben bu oyunu döverim kırarım.
<laughs> Kontra.
Bu maçtan sonra uninstall ederim. Ya bu...
Kontra.
Öyle bir dünya yok. Al bakayım sana kontrol. Çocuklar alın şunu. Evet evet hiçbir şey yok hocam.
Hocam. Hocam.
Hocam. Daylan.
Hocam formadan çekti.
Derbide beraberlik var. İnanılır gibi değil. Galatasaray'da Okan Buruk ileri çıkın, ileri çıkın, saldırın aslanlarım diye adeta bir Fatih Terim edasıyla Ljajic attı onu. Ljajic atar bunu. Oy Muslera!
Bravo Muslera.
altmış ikinci dakika o zaman köşe vuruşundan gol nasıl atılır? Dikkatle izler miyiz? Dikkatle izler miyiz? Bakın. Yazdı bunu Arda yine bak. Bak, bak.
O bir kere olur ya.
Oldu be.
O bir kere olur.
Gel.
Ya.
Ay Daylan! Lan! Ya Daylan'ım ya. Ya çok easy bir gol kaçtı biliyor musun?
Lan Falcao az kıpırda ya.
Eyvah yanlış attım o pası. Ama şu gider.
Abi bu ne?
Shoot fake. Shoot fake ve gol.
Helal lan.
Hayır!
Helal lan.
Hocam!
Hayır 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 hayır.
<laughs> Kırmızı re! Referee!
Ya hayır ya.
Referee! Kırmızıyı yapıştır hocam, alnının ortasına şırrak sesini duyacağım.
Hocam. At ya, zaten bir işe yaramıyor ya.
Şırrak. Şırrak kaç.
Heh, güzel.
Satılmış hakem. O zaman ya bu golü kim atsın ya?
<laughs>
Öyle de öyle hemen yok, hemen yok.
Bak buraya atlayacağım, bak buraya atlayacağım.
Hemen yok. Bir dakika. Ljajic doksan iki vuruyormuş. Ljajic, Abubakar, Feghouli, Arda. Arda gel Arda. Arda'ya jübile yaptırıyoruz gençler.
Bak buraya atlayacağım bak. Bak buraya atlıyorum bak.
Arda'ya jübile yaptırıyoruz.
Bak buraya atladım. Bak buraya. Bak işaretliyorum bak.
<laughs> Ya hayır ya.
Yemezler, yemezler, yemezler.
Lan niye kenardan atlamadın ya?
Yemezler, <laughs> yemezler.
Niye kenar...
O, o bir kere olur.
<laughs> Kenara yapacaktım kenara.
<laughs> O bir kere olur.
<laughs> Kenara atlayacaktım aslında Panenka'yı.
Kontra, kontra geldi.
Dedim ki
Bak Falcao'nun hala duruyor. Hocam, hocam.
<laughs> hocam bitirme.
Hocam bitir, doldu.
Yok yok dolmadı.
Doldu.
Geçsin bu. Çok iyi. Arda. Arda. Hocam. Arda attı onu. Arda bunu atar.
Lan Vida'ya, Vida gelmiyor.
Arda bunu atar. Lan ne kadar uzağa vurdun ya Arda ya.
Ya.
Lan ne kadar uzağa vurdun Ardacığım ya. Haydi bakalım.
Vida takıldı adama. Neyse dikelim de uzasın maç.
Haydi. İndir oğlum onu. Ya hocam. Uzatmaya gidiyor maç. Güzel.
Hocam.
Hocam topa.
Hocam. Topa mı o? Tamam gel. Gel gel gel.
<laughs>
Gel korkma gel. <laughs> Gel topa gel. Gel gel. Atacağın yer belli değil sanki.
Yaklaşma yaklaşma.
Gel. Gel. Ha? Oy orayı boş bırakamazsınız.
Gökhan!
Ay, kimseyi seçemedim.
Gökhan!
Pas verecek o.
Gökhan Töre! Gökhan Töre Beşiktaş.
Orada nasıl kimse olmaz ya. Bak kaşıntı geldi bana.
Buradan Adana Demir'e koşuyor Gökhan.
Bak orada orada nasıl kimse olmaz. Stoperleri nerede bu Galatasaray'ın ya? Oha! Gözlüklü kimdi?
Abi bilmiyorum, biri girdi.
Var mıydı yirmi birde gözlük falan?
Vardı.
Davis mi yoksa? Oha ya. Oha ya. Yanıma attım ben o pası.
Oh!
Ayağı offside'ına tüküreyim.
Yok <laughs> yok, ben foul yaptım.
Aha. Aha gol.
Lan!
Lan oğlum. Daylan.
Taylan.
Daylan! Allahu Ekber. Hocam vallahi sert oynuyor ya.
Futbol erkek oyunu. Lan! Lan! Ne oluyor?
Hocam penaltı ya. Ben de diyorum ki niye böyle oldu? Nice. Kırmızı yapıştırır mısın? Şu vida mıdır? Somon mudur?
Bak.
Somon mudur nedir?
Bak bir dinle. Bir dinle forvet.
Neyi dinle neyi dinle? Kes diyor konuşma diyor. Ben de ne gördüm biliyorum diyor.
<laughs> Atmış kendini.
Yeter artık ama bunu atacağım artık gençler.
Bak atlayacağım yeri göstereyim.
Yo bunu attım attım. Bunu attım. Bunu attım gençler.
Bak buradayım. Bak buradayım.
Şöyle.
Bak buradayım.
I am the king and will not be.
Bak bu sefer buradayım. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Ya FIFA'dan artık öğrendik bunları yani.
Konuşmuyoruz. Konuşmuyoruz. Konuşmuyoruz artık.
<laughs> Muslera neler yapıyorsun Muslera? Falcao orada döndün abi.
Muslera'nın bir şey yaptığı yok da ben işte garanti orada şey olmasın diye.
Öldü adam artık. Yürüyemiyor bile. Ne oldu buna?
yüz onuncu dakika çocuklar bir gol hadi ya. Gördük. Şurayı gördük. Yeter artık bir şey yapın. Verdim pası. Mensah Allahu Ekber. Yedin Allahu Ekber.
Yok artık.
Feghouli Allah Ekber. Çok pis gaza geldim. Muslera da yatıyor kalkmak bilmiyor. Şık. Oğuzhan. Oğuzhan.
Oğuzhan atmaz kendi takımına.
Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup. Lan oğlum köşeye de gitmiyor.
Vallahi.
yüz on beş oldu ya. Hadi ya çocuklar. Lan bütün hepiniz ileri gidin ya. Daha ne kadar ileri çekebileceğim sizi.
Lan ne yapıyorsunuz?
Güzel pas. Nereden baksan güzel pas. Oğuzhan. Kerem! Yeter kaleci Muslera! Lan
Depin'den on kişiyiz, on kişi Depin.
iki saat bekledim ki yanıma doğru gelsinler diye.
Kontra.
Eyvah.
Enkudu. Enkudu.
Eyvah.
Enkudu gidiyor. Yeni girdi. Solak mıydı la bu? Dur şöyle yapalım. Allah senin bela.
Geçmiş olsun. Hadi çocuklar. Kalsın önümde please. Hocam bitirme hocam. Hocam yüz yirmi diyor. Hocam bitti ya. Hocam bitti ya.
Cenk Tosun.
Hocam bitti ya. Hocam bitti ya. Hala bir de köşe vuruşu veriyor ya. Bir de sarı kart gösteriyor.
Ne oldu ya?
Hocam rakip, rakip Beşiktaş çirkef oynadı.
Ya bak kafasına göre sarı veriyor bu hakem böyle. Böyle hakem mi olur ya?
Kaya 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 maç bitirdiler. Böyle bir şey olmaz.
Böyle hakem mi olur ya? Tren yapın.
yüz yirmi birinci dakika uzatmalar iki bir. Bizim maçın skoru, gerçek maçın skoru ne olur yazın yorumlara.
Nunes.
Hala bitirmiyor. Bizde hiç kimse yok.
üç bir, üç bir.
Aha üç bir.
Bak bak Allah için bak dokunamıyoruz da.
Hocam.
Hocam bitirmeyeydin.
Ya.
Bitirmeyeydin. Pekala. Ryan Babel, Gökhan Töre. Bizde de Arda Turan, Arda Turan'a jübile yaptırdık. Ama rakip çirkef oynadı. Sürekli kaydı ve hakem bunlara sessiz kaldı. Bir tane kırmızı kartı olmasına rağmen alamadık. Olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Gerçek maçın skoru ne olur gençler? Derbinin skoru mutlaka yorumlarda bekliyoruz, tamam mı? Sizi çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirsiniz, mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.